Düzce Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü gerçekleştirdiği çalışmalarla belediyenin şefkatli eli olmaya, ihtiyaç sahiplerinin yüzlerine tebessüm oluşturmaya ve başta ihtiyaç sahipleri olmak üzere yaşlı ve engelli bireylerin yalnız olmadıklarını göstermeyi sürdürüyor. Müdürlük bu çerçevede yılın 365 günü sürdürdüğü evde bakım ve öz bakım hizmetlerini yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde aksatmadan ve yoğunlaştırarak devam ettiriyor. Evlerde yerlerin süpürülmesinden masa, dolap, televizyon, kitaplık, kapı, cam, pencere ve kapı kollarına kadar her alanın temizlenmesini sağlayan ekipler, mutfak, tuvalet ve banyoları da yıkayıp hijyenik hale getirilmesi için çaba gösteriyor. Yaşlı ve engelli vatandaşların saç sakal kesimlerini de gerçekleştiren ekipler, mücavir alan içerisinde ihtiyaç duyulan her noktada gerçekleştirdikleri çalışmalarıyla gönül belediyeciliğini Kurban Bayramı öncesinde de bir kez daha göstermiş oldu.